Merhaba. Nasılsınız Sühandan Hanım?
İyiyim, sizi gördüm, çok daha iyi oldum.
Bugün ne kadar çok bayi gelmiş.
Hmm, bakanlıktan yeni kitaplar geldi. Orta ve liseler için.
Hayrola Kerim abi? Bugün biraz neşesizsin.
Ev sahibi evden çıkmamızı istiyor da ondan.
E, sözleşmenin süresi ne zaman doluyor?
İki ay sonra.
Bak, ne yapacağını sana söyleyeyim abi. Sözleşmenin bitimine bir ay kalana kadar ev sahibinin ihbarnamesini almamaya bakacaksın. Böylece sözleşme aynı koşullarla bir yıl daha uzamış sayılır.
Ama ne olur ne olmaz. Ben gene de ev arayayım.
Burası mutfak. Burası tuvalet. Burası çocuk odası. Efendim burası da yatak odası. Dairemiz ufaktır ama kullanışlıdır.
Kirası ne kadar?
yüz elli bin.
yüz elli bin lira mı?
Evet.
İyi ama benim aylığım yüz otuz beş bin lira.
Hadi senin hatırın için yüz otuz beş bin lira olsun.
Peki ama ben nasıl yaşayacağım?
Orasını bilmem. Eğer ayda yüz otuz beş bin lira alıyorsan, beş kuruş kira vermeden gene yaşayamazsın zaten.
Sen ne diyorsun arkadaş? Bu memlekette kırk altı bin iki yüz lira asgari ücretle geçinmeye çalışanlar var.
Öyle mi? İnanılır gibi değil. Onlar temelli ölmüşler.
Bir daire aylığımdan çok daha fazla kira getiriyorsa, demek ki bir daire kadar bile değerimiz yok. Okumuş yazmış, bunca yıllık devlet memuru, üç çocuk, bir karı ve bir kaynana sahibi, aklı başında bir adamın bir apartman dairesi kadar değeri olmasın. Ne acı. Temelli ölmüşüz. Anneniz nerede?
Şey baba, orada içeride.
Nerede olacağım, buradayım.
Nedir bu?
Tahir Efendi termosifonun bakımını yaptıracakmış.
Ee, ne yapalım?
Aa.
Biz de birkaç gün termosifonsuz idare ederiz.
Ya gel de banyonun halini gör.
Bu herifler termosifon sökmeye değil, morfinsiz diş çekmeye gelmişler.
Bunlar yıkım uzmanı olmalı.
Bunlar Tahir Efendi'nin bizi evden çıkarmak için ilk numarası.
Hmm.
Biliyor musun, bizim sokakta bir ev boşaldı. Babam ev sahibini iyi tanır. Sizin için görüşmesini söyleyeceğim.
Teşekkür ederim, sağ ol Sühandan.
Postacı abi. Saklan abi.
Eyvah! Görmedi değil mi beni?
Görmedi.
Üçtür kurtarıyorsun beni bu postacının elinden.
Sen kıpırdamadan dur orada. Şimdi gidip savarım uyanığı. E, Kerim yok burada.
Sühandan,
Efendim?
anlatsana neler oluyor?
Sanırım senin bugün işe gelmediğini söylüyor ama postacı ona inanmıyor.
İnanır mı ki hiç? Ne kurnaz tilkidir o. İkimiz de memuruz. Benimle uğraşmasa ya.
Sadece görevini yapmaya çalışıyor.
Sühandan,
Efendim? Evet.
ne olursa olsun söyleyeceğim. Bacakların öyle güzel ki. Sühandan, yalnız bacakların değil, her şeyinle öyle güzelsin ki sana bayılıyorum. Bunları söylediğim için bana kızma sakın.
Kızmak mı? Senden tatlı bir söz alabilmek için öyle çok bekledim ki... Buraya geldiğin günden beri senden başkasını düşünemiyorum.
<laughs> Hadi çocuk olma canım.
Her saniye sen varsın aklımda. Sen buradaki öteki salaklardan öyle farklısın ki.
Ben başka tür bir salak mıyım?
Seni seviyorum galiba. Şiir defterimin arasına bir resmini koydum.
Benim resmimi mi? Nereden buldun peki?
Eski bir kimlik örneğini unutmuşsun masanın gözünde. Ondan koparıp aldım. Her gece bir kez öpüyorum.
Sühandan, sanırım itiraf etmem gereken bir şey var. Ben de sana karşı ilgisiz değilim. İlk gördüğümden beri hiç aklımdan çıkmıyorsun.
Yeter artık konuşma. Şef bu yana geliyor.
Kerim Bey, ne yapıyorsunuz orada?
Otobüs bekliyorum.
Lütfen çıkın oradan Kerim Bey. Burada böyle gevşekliklere izin veremem.
İzin verin otursun orada, ne olursunuz.
Ne olur izin verin biraz daha oturayım.
Bir saniye bile oturamazsınız. Hemen çıkmanızı rica ediyorum.
Ah.
Ha, eyvah!
Açıklama bekliyorum Kerim Bey.
Kerim Kocaman, yakaladım seni. Şuraya imzala bakalım.
Durumu Soğan'dan anlattı, özür dilerim, bilmiyordum. Eğer bilseydim, iki saat bile oturmanıza izin verirdim.
Önemi yok. Önünde sonunda nasıl olsa yakalayacaktı beni. <laughs> Televizyon vergisiymiş ya. <laughs>
Şimdi eve gider gitmez babamı kiralık evin sahibiyle görüşmeye göndereceğim.
Ya sen ne iyi kızsın Sühandan.
Sonra ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Şiir defterindeki resmini öpeceğim.
Resmimi öpeceğine niye beni öpmüyorsun?
Aa, burada sokak ortasında nasıl olur? Ama merak etme, yalnız kaldığımızda ilk işim boynuna sarılıp seni öpmek olacak. İyi günler.
İyi günler.
Hep beni düşün mi?
Sen de beni.